Bu kuraklık nedeniyle tabii her yerde olduğu gibi Salda Gölü'nde de çekilmeler oldu. Ama bu çok büyük bir şey değil. Çünkü burada çok belli olmuyor. Neden? Salda Gölü çok derin bir göl olduğu için diğer göllerde hemen çekilme belli oluyor. Ancak buradaki çekilme başka göllerle kıyaslanmayacak kadar değil. Ben 1959'dan beri bu gölü bilirim, tanırım. 59'dan beri tabii ki kuraklık oldukça çekilme oluyor. Bazen yağışlar çok oluyordu, yükseliyordu. Ama şu son yıllarda kuraklık arttıkça, yalnız kuraklık değil, bir de yanlış sulama, sondajlar, çevresine yapılan göletler, gölün suyunun azalmasına neden oldu. Burada Düden göleti, ondan sonra Doğan Baba göleti, yeni yapılan Kaydibi göleti var karşı tarafta. Bir de bizim eskiden beri daha önceden yapılmış Yeşilova göleti var. Bu göletler tabii ki buraya gelen sulara engel oluyor. Burası canlı olarak sürekli ancak Sultanpınar'ındaki suyla besleniyor. Orada düzenlice yaz kış akan sular var. O sularla besleniyor. Ama yağmurlar yağdığı zaman bu göletlere gelecek olan suların dışında da gölümüze su alıyor. Gölümüz suyu tatlı olan bir göl. Yani suyu içilecek nitelikte, içinde magnezyum, huntit gibi minerallerin de bulunduğu endemik yapıya sahip olan bir göl. Bu doğal olan şeyi çok bizim değiştirmemiz mümkün değil. Ama ben belediye başkanı olarak en çok üzerinde durduğum şey gölün temiz tutulması, korunması. Bu konuda da Son yıllarda özellikle titiz davranılmaya başlandı. Bu çok güzel, sevindirici bir şey. Biz belediye olarak üzerimize düşeni bu konuda yapacağız. Sayın Valimiz gölle ilgili önümüzdeki yıldan itibaren daha sıkı tedbirler alınacağını, hatta göle girmenin bile yasaklanabileceğini dile getirdi ki bizi bu ziyadesiyle memnun etti. Göle çok yakın yerlerde konaklama biz belediye olarak da yaptırmak istemiyoruz. Sayın Valiliğimiz ve Kaymakamlığımız da bu konuda titiz, hassas davranıyor. Gölde konaklamayı engel olursak, yani sabah 8'de göl kenarına gelinmeli eğer burada gelinecekse, akşam 8'de de burası terk edilmeli. Uzun süre gölde, yani yatılı olarak burada kesinlikle kalınmamalı. Eskiden bu işi çok cahil bir şekilde sürdürülmüş, ancak geçmişteki gelen turist sayısıyla şimdiki gelen turist sayısı bir olmadığı için özellikle son yıllarda artık gölümüz cahilce kullanılmamalı. Benim bildiğim 10 yıldır 25-30 metre civarında bir çekilme var. Görüyorsunuz zaten şu çekilmeyi şöyle baktığınız zaman da hani geçenlerde bir haber çıkmış 200 metre çekildi falan diye. Zaten gölün derinliği benim ilkokul sıralarında öğrendiğim 185 metre ile en derin tatlı su göllerinden bir tanesiydi bu. 185 metrenin 200 metresi çekilirse burada göl kalmaz. Dediğim gibi 25-30 metre civarında bir gölde bir çekilme var. Yani görüyorsunuz zaten geldiğiniz zaman, ha çekiliyor mu çekiliyor, bu gerçekten çekiliyor. Bu da tabii ki yağışların azlığı, etrafına yapılan göletler, yapılan sondajlar, bunlar hep gölün çekilmesine neden olan şeyler. Yani Türkiye'deki diğer göllerin başına gelenler Salda Gölü'nün başına geliyor. Ancak çok derin bir göl olduğu için burada dışarıdan gelenler bu çekilmeyi çok farkına varamazlar, göremezler. Biz istiyoruz ki bu göl hiç çekilmesin. Korkuyoruz tabii. Yani gölü kirletmek ne kadar ürkütücüyse bizim açımızdan gölün çekilmesi de hiç çekilmemeli. Yani Türkiye'nin en derin tatlı su gölü olan bu göl çekilmemeli. Korumak için de sadece bu olayı devlete, sadece belediyeye, sadece halka değil, bu söylediğim birimlerin hepsinin ortaklaşa olarak yapabileceği bir şeydir bu. Biz üzerimize düşen görevi belediye olarak yerine getirmeye çalışacağız. Elimizden geleni gelmeyeni yapacağız.
Teşekkür ederiz başkanım.
Salda number one.
Buradaki çadırlar kaldırıldı, Çanakkale doları. Liman. Çadırlar bu şekilde.